Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberde karşınızdayız. Karadeniz'de bir füze yanlışlıkla bir Türk savaş gemisini vuracaktı. Şu an için en önemli tehlikenin Karadeniz'de bir provokasyon olduğu uyarısında bulunan Yeni Şafak yazarı İbrahim Karagül şok edici bir senaryoyu ortaya attı. İçinde bulunduğumuz süreçte yanlış ateşlenmiş bir füzenin bir Türk gemisini vurabileceğini ya da bir Rus uçağının düşürebileceğini ifade etti ve ABD ve Avrupa bunu mutlaka deneyecektir dedi. Karagül'ün yazısından bazı anekdotlar. Türkiye Batı'ya asla güvenmez, güvenemez. Türkiye'nin yerinde olan hiçbir ülke böyle bir güveni inşa edemez. Çünkü son 10 yılda yaşadığımız 1000 yıla bedel. Aslında 1000 yıldır Anadolu'da yaşadıklarımızın 21. yüzyıla taşınmış tekrarı şimdiki dönemde. Geçmişteki durumların şimdi tekrarını yaşıyoruz. Türkiye vesayetten çıktı, uyandı. Kendine geldi, yolunu çizdi. ABD ve Avrupa dışında bir güç inşasına girişti. Her ne kadar batılı kurumların ve ittifakların içinde olsa da Türkiye derhal ve yeniden tehdit olarak tanımlandı ve itiraf etmek gerekirse bu tehdide bağlı müdahaleler yapıldı ve yine çatışmalar tarihine dönüldü. Kırım Savaşı, Ukrayna Savaşı derken Ukrayna Savaşı'nda Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin çok ötesinde çok karmaşık bir güç çatışmasını çağıran bir kriz oluştu. Rusyacı ya da Ukraynacı olmak, işgal edenden yana ya da işgal edilenden yana olmak kolay. Günlük enformasyon salgınının ötesine geçip ölümcül gerçekleri tartışmanın, tarihi ve jeopolitik çatışma alanlarının nereye uzanacağı üzerinde düşünmenin çok zor olduğu bir dönem. Ama bunu yapmak zorundayız. Bunu Türkiye için, coğrafyamız için, Karadeniz'imiz için, geleceğimiz için yapmak zorundayız. Bu saatten sonra atılacak her adım yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Türkiye'nin yapması gerekenlerden bazıları şunlar. Karadeniz Savaşı çıkması mutlaka ama mutlaka engellenmeli. Türkiye-Rusya Savaşı planını boşa çıkarmalı. Ateşkes için elinden ne geliyorsa yapmalı. Erdoğan Putin'i mutlaka ve mutlaka ikna etmek zorunda. İşgale karşı durmalı ve Rusya ile düşman olmamalı. ABD ve Avrupa'nın tahrikine sınır koymalı. Zelenski'nin sorumsuz şovlarına prim vermemeli. Orta Doğu normalleşmesini çok çok hızlandırmalı. İç kamuoyunun heyecanına hakim olmalı. Aynı zamanda Türkiye hiçbir şekilde bu savaşa dahil olmamalı ve hiçbir şekilde asla gerçekleşmeyecek vaatlere prim vermemeli dedi.